Google geliştirici topluluklarının etkinliklerinden olan DevFest iki bin yirmi iki Elazığ'da gerçekleşti.
Google geliştirici topluluklarının en büyük etkinliklerinden olan DevFest Elazığ'da da gerçekleşti. DevFest verdiği eğitimle Google teknolojilerini herkese duyurmayı hedefliyor.
Yani integer bir değer. Butona her bastığımda yukarı ben o güncel değeri aktaracağım ve o güncel değer otomatik olarak okunup e, bu counter'ın içindeki count değişkenine gelecek.
Bu kapsamda Elazığ Belediyesi öncülüğünde konusunda uzman eğitimciler Bünyamin Eroğlu Kültür ve Kongre Merkezi'nde Elazığ başta olmak üzere çevre illerden gelen öğrencilere yazılım, güncel teknolojiler, veri bilimi, Metaverse ve Google teknolojileri gibi daha birçok konu hakkında eğitimler verdi. Eğitimci Bektaş Aydın etkinliğe katılmaktan dolayı mutlu olduğunu söyledi.
G D G Elazığ ekibinin, Core ekibinin çok güzel bir etkinliğinde Belediye Elazığ Belediyesi ile yaptığı işbirliği kapsamında burada bulunmaktayız. E, açıkçası bu güzel etkinlikte çağrıldığım için çok mutluyum. E, bu etkinlikte de e, gördüğüm kadarıyla konuşmacılar ve konular gerçekten trend topik konular. Bu yüzden de e, öğrencilerin bu konudaki e, açıkçası tecrübeleri almaları ve geri bildirimleri vermesi konusunda çok heyecanlıyım ben de.
Etkinliğin organizatörü Meryem Doğan da etkinliğin gerçekleşmesinde katkı sağlayan Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'na teşekkür etti.
DevFest Elazığ e, tüm aslında global gerçekleşen bir etkinlik. Tüm Google organizasyonları dünya genelinde gerçekleştirmekte. E, ilgili insanları Google teknolojileri, yazılım, teknoloji, kariyer gibi alanlarda uzman kişilerle bir araya getirmeyi planlıyoruz bu organizasyonla. Aynı zamanda bu etkinlikte bize destek olan e, ve desteğini esirgemeyen e, Belediye Başkanımız Şahin Şerifoğulları'na çok teşekkür ediyoruz.